Evet arkadaşlar merhaba. Ee, daha önce sizinle bir yüzde problemleri videosu hazırlamıştık. Ee, orada yüzde problemlerinin e, nerede kullanıldığından, ne tip sorular olduğundan bahsetmiş ve bir başlangıç yapmıştık. Ee, şimdi de yüzde problemlerinin klasik soruları, yani her kitabın başında bulunan e, klasik sorularından çözeceğiz bu dersimizde de. Ee, tahtadaki sorularımızla başlayalım. on beş sayısının yüzde yirmisini hesaplayınız diye soruyor. on beş sayısının yüzde yirmisini nasıl hesaplayabiliriz? on beşin yüzde yirmisi, yirmi bölü yüzde sayımızı ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Şimdi bu çarpma işlemini yapmadan önce sadeleştirmelerimizi yapmak bize işlem kolaylığı sağlar. Bu sayıları sadeleştirebiliriz. Burayı sadeleştirebiliriz. beş, on beş bölü beşten cevabımız kaç çıkıyor? üç. Yani on beş sayısının yüzde yirmisi kaçmış? üçmüş. Cevabımız üç. Alttaki sorumuzda yüz kırk sayısını, e, sayısının yüzde kırkını bulun diyor. O zaman ne yapıyoruz? yüz kırkın yüzde kırkını alıyoruz. Bu da ne çıkıyor? Sıfırlarımız gitti. Evet, on dört ile dördü çarpınca elli altı çıkıyor. Yani yüz kırk sayısının yüzde kırkı kaçmış? elli altıymış. Şimdi diğer sorumuzda ne diyor bize? Hangi sayının yüzde yirmi beşi kırka eşittir? Hangi sayının? X'in diyelim sayımıza. X'in yirmi beş bölü yüzü neye eşitmiş? kırka eşitmiş. Yine öncelikle sadeleştirmelerimizi yapalım. Ee, yirmi beş ile yüzü sadeleştirelim. dört olur. Yani x bölü dört kırka eşitmiş. O zaman x neye eşittir? kırk çarpı dörtten yüz altmışa eşittir. Cevabımız yüz altmış. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. Hangi sayının yüzde yirmisi ile yüzde otuz beşinin toplamı on bir olur diyor. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? X sayımız yüzde yirmisi artı yine x sayısının yüzde otuz beşi bu şekilde yazabiliriz. Ya da şimdi yüzde yirmisi ile yüzde otuz beşini topla dediğine göre yüzde yirmi ile yüzde otuz beşi toplarsam ne yapar? yüzde otuz beşi toplarsam yüzde elli beş yapar. Yani sayımızın yüzde elli beşi on birmiş. X çarpı elli beş bölü yüz on bir olacak. Yine öncelikli işlemimiz sadeleştirme. Ee, burayı sadeleştiriyorum. beş, beş ile yüzü sadeleştiriyorum. yirmi. X buradan kaç çıkıyor? yirmi. Cevabımız neymiş? yirmiymiş.
iki yüz kırk sayısının yüzde on yedisi ile yüzde otuz üçünün toplamı kaçtır? Burada da deminki soru gibi biraz daha pratik düşünebiliriz. Yani zaten soru bizden onu bekliyordu. Çünkü iki yüz kırkın yüzde on yedisini almak, işte iki yüz kırk on yedi ile çarp falan uzun işlem. Ama yüzde on yedisi ile yüzde otuz üçünün toplamı diyor ya. Yani yüzde on yedi ile yüzde otuz üç toplarım kaç yapar? yüzde elli yapar. iki yüz kırk sayısının yüzde ellisi yani elli bölü yüz. Aslında yüzde ellisi zaten yarısı demek. Yarısını aldığımız zaman ne oluyor? yüz yirmi. Yani iki yüz kırk sayısının yüzde on yedisi ile yüzde otuz üçünün toplamı neye eşitmiş? yüz yirmiye eşittir. Şimdi alttaki sorumuza bakalım. iki yüz elli sayısının yüzde yirmi beşinin yüzde yirmisi kaçtır diye soruyor. Şimdi burada bir toplama işlemi yapamayız. yüzde yirmi beşinin yüzde yirmisi dediği için bunları çarpmamız gerekiyor. Yani iki yüz elli sayısının yüzde yirmi beşi, onun da nesini alacağım? yüzde yirmisini alacağım. Buraya parantez de koyabilirdik ama gerek yok. Bununla bunu sadeleştiriyorum. dört. Bununla bunu sadeleştiriyorum. beş. beş ile iki yüz elliyi sadeleştireyim. elli. elli bölü dörtten kaç çıkıyor cevabımız? on iki buçuk. Yani iki yüz elli sayısının yüzde yirmi beşinin yüzde yirmisi on iki buçuğa eşitmiş. Devam edelim. yüzde yirmisinin yüzde onu yedi olan sayı kaçtır? Kaçtır? X. X'in yüzde yirmisinin yüzde onu neye eşitmiş? yediye. Yine öncelikli işlem olarak sadeleştirmelerimizi yapalım. Burayı sadeleştirdim. beş. <clears throat> Burayı sadeleştirdim. on. Özür dilerim. X bölü elli yediye eşit. O zaman x neye eşittir? üç yüz elliye eşittir. Cevabımız üç yüz elli. yüzde yirmi eksiği kırk olan sayının yüzde on fazlası kaçtır diye soruyor. Şimdi bu tür sorularda şu kalıbı kullanabiliriz. Yani şöyle yapabiliriz. X eksi işte x çarpı yirmi bölü yüz. Bunu yazabiliriz. Ya da daha pratik olarak şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi bir sayı, bir sayı kendisi tamamıdır. Yani yüzde yüzüdür. Aslında yüzde yirmi eksiği nedir? yüzde yüzünden yüzde yirmi çıkarmak demektir. Yani biz sayının nesini bulacağız o zaman? yüzde seksenini. yüzde sekseni kırka eşitmiş. Peki bize sorduğu ne? Ee, yüzde on fazlası. Yani sayı <clears throat> Sayı yüzde yüz, yüzde on fazlası ne yapar? yüzde yüz on yapar. E, bu soruyu orantı kurarak da yapabiliriz. Yani ilk denklemden sayı da hesaplayabiliriz. Orantı kurarak da yapabiliriz. Nasıl bir orantı? yüzde sekseni kırk ise yüzde yüz onu kaçtır şeklinde. Bu bunun yarısı. Bunun da yarısını alacağım. X ne çıkar buradan? elli beş çıkar. Cevabımız elli beş. Bu denklemden de yaparsak aynı sonucu bulabilirdik ama hiç buna gerek yok. Sayının tamamının tamamı demek yüzde yüzü demektir. yüzde yüzünden yüzde yirmisini çıkartırsam geriye yüzde sekseni kalır. yüzde yüzü <laughs> yüzde on fazlasını ekledim. yüzde yüz on yapıyor. Orantımızı kurunca cevabımız çıktı. Evet, sorularımıza devam ediyoruz. yüzde otuzu yüzde kırkından altı eksik olan sayı kaçtır diye soruyor. Şimdi yüzde otuzu yüzde kırkından altı eksikse yüzde kırkla yüzde otuz arasında kaç fark vardır? yüzde on. Yani demek ki sayının yüzde onu altıya eşitmiş. yüzde onu altı olan sayı kaçtır peki? altmış. Demek ki cevabımız kaçmış? altmışmış. Biraz daha problem tarzı sorular. Her ay maaşının yüzde yirmisini biriktiren bir kişi senede yedi bin iki yüz T L biriktirdiğine göre aylık maaşı ne kadardır? Şimdi aylık maaşına x diyelim. Aylık maaşı x olsun. yüzde yirmisini biriktiriyor. Yani o zaman bir ayda x çarpı yirmi bölü yüz biriktirir. Senede dediğine göre bir senede kaç ay var? on iki ay var. Yani bunu neyle çarpacağız? on iki ile. Ne kadar biriktirmiş? yedi bin iki yüz. yedi bin iki yüze eşit olacak. Her zamanki gibi önce sadeleştirmelerimizi yapalım. Bununla bunu sadeleştirebilirim. on iki ile bunu sadeleştiririm. altı. Tekrar sadeleştireyim. üç. Yani x bölü on. Şuraya bir temiz yazayım. üç yüz ise x neye eşittir? üç bine eşittir. Yani maaşı ne kadarmış? üç bin T L'ymiş. Şimdi bir sonraki sorumuzda okuyalım. Bir dikdörtgenin eni yüzde yirmi arttırılır. Boyu yüzde yirmi azaltılırsa alanı nasıl değişir? Değişmez dediğinizi duyuyorum. Bakalım değişmez mi? Yani bu soruları <coughs> bir dikdörtgen alıp bir kenarına x, bir kenarına y diyerek çözebiliriz. Ama bir, bir, e, bu bir yüzde sorusu. Alanı yüz olan bir dikdörtgen olarak düşünürsek daha kolay bir hesap yapmış oluruz. E, kare de bir dikdörtgendir. O yüzden ben bunu bir kenarı on olan bir kare olarak düşünebilirim. Yani ona onluk bir kare olarak düşünebilirim. ona onluk bir karenin alanı ne yapar? yüz yapar. Yani başlangıçtaki alanım neymiş? yüz.
Kenarını yüzde şey pardon enini yüzde yirmi arttırıyorsam, yani yüzün üstüne yüzde yüzün üstüne yüzde yirmi ekliyorum. Ne olacak? Yüzde yüz yirmi olacak. Yani onun yüzde yüz yirmisi kaça eşittir? on iki. Boyunu yüzde yirmi azaltacaksam yüzde yüz eksi yüzde yirmi kaça eşit? Yüzde seksen. Onun yüzde sekseni kaç yapıyor? sekiz. Yani benim yeni dikdörtgenimin eni on iki santim, boyu ise sekiz santim. Çizelim dikdörtgenimizi. sekiz ve on iki. on iki çarpı sekizden yeni dikdörtgenimin alanı ne oldu? doksan altı. Harika bir dikdörtgen çizmişim bu arada. Şimdi başlangıçtaki alanım yüzdü. doksan altıya düştü. Yani kaç azaldı? yüz doksan altı çıkardım. dört. Yani nasıl değişti alan? yüzde dört azaldı. Bakın başlangıçtaki alanı yüz aldığım için bir daha çevirme yapmama gerek kalmadı. Alanımız direkt ne oldu? yüzde dört oldu. Evet, bu da ders kitabından aldığım bir soru. E, fen liseleri için olan ders kitabından. Ne diyor bize sorumuzda? Bir karenin bir kenarının uzunluğu yüzde kırk arttırılırsa alanı nasıl değişir? Şimdi aslında ifade olarak baktığımız zaman bu ifade e, çok doğru gelmiyor. Yani karenin bir kenarını arttıracağız ama sadece bir kenarı mı yoksa hani dört kenarın hepsi mi şeklinde biraz çelişkiye neden oluyor. Ama biz hani bütün kenarlarını arttırdığımızı varsayacağız. E, bir kenarının uzunluğunu yüzde kırk arttırıyor. Şimdi az önceki sorumuz gibi başlangıçtaki alanı yüz yapmak için karemizi ona on seçiyoruz. ona on bir karenin alanı neye eşittir? yüze eşittir. yüzde kırk arttırılırsa ne olacak? Ee, yüz artı yüzde kırk yani yüzde yüz kırka çıkması gerekir. Onun yüzde yüz kırkı neye eşittir? on dörde gerekli sadeleştirmelerimizi yapınca. Yani yeni karemin kenarları on dörde on dört oluyor. on dörde on dört bir karenin alanı neye eşittir? yüz doksan altıya. Bakıyorum alan yüzdü. Neye çıktı? yüz doksan altıya çıktı. Yani ne kadar arttı? doksan altı arttı. Yüzde doksan altı artar diyoruz. Cevabımız yüzde doksan altı artar. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Bir lastik çekilip uzatıldığında boyu yüzde yüz yirmi uzamaktadır. Çekildiğinde seksen sekiz santim olan lastiğin gerçek boyu kaç santimdir? Yani çekildiğinde seksen sekiz santim oluyor. Yani yüzde yüz yirmi uzadıktan sonra seksen sekiz santim oluyor. Şimdi başlangıçtaki lastiğin boyu yüzde yüzdür. yüzde yüz yirmi uzadığına göre Yani lastiğin uzadıktan sonraki boyu nedir? yüzde iki yüz yirmidir. Yani lastiğin boyuna x dersek yüzde iki yüz yirmisi yani iki yüz yirmi bölü yüzü neye karşılık gelecek? seksen sekize karşılık gelecek. Yine gerekli sadeleştirmelerimizi yapalım. Burayı da sadeleştirelim. dört. X kaç çıkar buradan? kırk. Yani lastiğin başlangıçtaki boyu kaçmış? kırk. Evet, bir başka sorumuz. Sütten ağırlığının yüzde otuzu kadar peynir, yüzde on ikisi kadar kaymak elde ediliyor. Bir miktar sütten altı kilogram kaymak alındığına göre kaç kilogram peynir alınmıştır diye soruyor. Şimdi e, peynir ve kaymak elde ediyoruz. E, sütün ağırlığının yüzde otuzu ve yüzde on ikisi. Burada mesela bu soruların başka tarzları da var. Ondan bahsederim soruyu çözdükten sonra. Önce sorumuzu çözelim. E, yüzde on ikisi kaymağa denk gelir. Yani yüzde on ikisi altı kilograma karşılık gelir. Şimdi biz buradan e, sütün ağırlığını hesaplayıp ondan sonra yüzde otuzunu alıp peyniri hesaplayabiliriz. Ama bu işlemi yapmamıza gerek yok. Çünkü yüzde on ikisi altı kilogramsa bana yüzde otuzunu soruyor. Peynir yüzde otuzu çünkü. yüzde otuzu neye denktir deriz. Bu bunun yarısı, bu da bunun yarısı olacak. Yani x neye denk gelir? on beş kilograma denk gelir. Cevabımız on beş. Dediğim gibi yani toplam sütün ağırlığını hesaplayıp sonra yüzde otuzunu da alabilirsiniz. Zaten aynı <laughs> mantık olur. Bu işlem biraz daha diğerine göre pratik. Mesela burada şöyle sorular da olabilir. İşte sütün bu kadarından başka bir şey, mesela yoğurt, yoğurttan ne elde edilir? İşte onun da hesabına, yani aldığımız sayının üzerine işlem yapmamız gereken sorular da olabilir. Bu sorulardan bir sonraki videoda bahsederiz. Başka sorumuz, bu son örneğimiz. Bir memur maaşının yüzde otuzunu ev kirasına, kalan parasının yüzde yirmisini mutfak masraflarına ve kalan parasının yüzde yirmi beşini diğer masraflara harcıyor. Geriye de sekiz yüz kırk lirası kaldığına göre bu memurun maaşı kaç T L'dir diye soruyor. Şimdi buradaki önemli olan ifademiz kalan ifadeleri. Yani kalan parasının üzerine. Çünkü biz burada eğer kalan ifadelerinden bahsetmese hepsini ana para üzerinden düşünebiliriz. Ama kalan ifadesi geçtiği için kalan para üzerinden hesaplamamız gerekiyor. Böyle sorular e, öğrencilerimle kesir problemlerini çözmüştük. Bu da aynısına benziyor. Şimdi iki yolu var. <laughs> Birinci yolundan bir çözeyim. İki, daha fazla da yol var ama ben iki yolla göstermek istedim şu an. Memurun maaşına x dersek yüzde otuzunu ev kirasına harcıyorsa geriye ne kadarı kalır maaşının? yüzde otuzunu harcadığı için yüzde yetmişi kalır. Sonra bu kalan paranın yani yüzde yetmişinin yüzde yirmisini mutfak masraflarına harcıyor. yüzde yirmisini mutfak masrafını harcıyorsa buradan kalan nedir? yüzde seksendir.
Bu da kalan paramız. Sonra geriye kalan parasının yüzde yirmi beşini diğer masraflara harcıyor. Buradan kalan para nedir? yüzde yetmiş beşidir. Yani bu işlemin sonucu bana direkt kalan parayı verir. Geriye kalan para ne? sekiz yüz kırk T L. Bunu da sekiz yüz kırka eşitlememiz gerekiyor. Şimdi bu işlemimizi bir sadeleştirelim. Ee, şurayı sadeleştirirsem üç bölü dört yapar. üç bölü dört. Şu sıfırları sadeleştireyim. dört ile sekizi sadeleştireyim. iki olsun. Ee, neleri sadeleştirelim? on dört çarpı üç kırk iki yapar. kırk iki ile seksen dördü sadeleştirelim. Orası iki yapsın. Yani x bölü yüz eşittir yirmi. O zaman x ne çıkar? iki bin. Yani memurun maaşı iki bin T L'ymiş. Bu şekilde tamamen düz bir çözüm yapabiliriz. Yani cevabımız çıkar. Şimdi bu yöntem aklımıza gelmezse, yani kalan parası yöntemimiz aklımıza gelmezse ikinci bir yol olarak, ikinci yol diyelim şuraya. Şuradan ok çıkaralım. Bu sorunun ikinci yol olduğu belli olsun. Ee, ne yapabiliriz? Mesela memurun maaşına yüz x diyebiliriz. Başlangıçtaki maaşı. yüz x dememizin nedeni <clears throat> yüzde problemlerinde yüzün katlarını vermek bize işlem kolaylığı diyordu. yüz x olsun bu memurun maaşı. yüzde otuzunu harcıyorsa geriye ne kalır? yetmiş x kalır. yetmiş x'in yüzde yirmisini harcadı. Yani geriye yüzde sekseni kaldı. Aslında yine aynı şeyi yapıyorum. elli altı x kaldı. elli altı x'in yüzde yirmi beşini harcadı. Geriye yüzde yetmiş beşi kaldı. elli altı x'in yüzde yetmiş beşi ne yapar? Ee, bunları sadeleştirdim. on dört. on dördü üç ile çarptım. kırk iki. Yani kırk iki x sekiz yüz kırk yaptı. X buradan yirmi çıktı. Maaşına yüz x demiştim. yüz çarpı yirmiden yine kaç çıkar? iki bin çıkar. Ee, bu sorularımızı bu şekilde çözüyoruz. Bu videoda e, yüzde problemlerinin temel sorularını çözmeye çalıştık. Bir sonraki videomuzda da biraz daha ileri düzey, e, biraz daha yeni nesil, daha Ö S Y M sınavında çıkmış sorulara bakacağız. Şimdilik hoşça kalın.